Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum iki bin yirmi beş model Tesla Model Y Juniper Standard Range. Ben bu aracı Sivas Özmerve Oto'dan temin ettim. Katkılarından dolayı kendilerine teşekkür ederek videoya devam etmek istiyorum. Tesla'nın Model Y'si ilk defa iki bin yirmi yılında üretilmiş. Ülkemizde de satışa sunulmuştu. Hatta satılan tek modeldi. Bu otomobil iki bin yirmi beş yılı itibariyle tamamıyla güncellendi. Yani makyajlandı. Buna da Juniper adını verdi Tesla tarafı. Peki bu Juniper'de neler değişti? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bu otomobilin bir önceki versiyonu elli yedi buçuk kilowattlık L F P tip Cattle'dan alınan bataryayla gönderiliyordu. Bu otomobilde ise altmış kilowatt net kullanım, altmış iki kilowatt da brüt kullanımla yine Cattle'dan alınan L F P katotlu bir batarya bulunuyor. Batarya tarafındaki farklılığı bu. Bunun yanında yüz seksen kilowatt, yüz yetmiş beş kilowatt civarında D C ile hızlı şarj olabiliyor. on bir kilowatt da A C ile yavaş şarj olabiliyor. sıfır yüz hızlanması yedi saniye ve bu otomobil iki ton ağırlığa sahip olan bir otomobil. Yani yine ağır tabii bir elektrikli olduğu için e, bataryası biraz daha bir kritik daha büyütülmüş bir otomobille birlikteyiz. Şimdi bu teknik detayları kısaca verdikten sonra bu arada tabii bir de menzili beş yüz kilometreye çıkmış. W L T P standartlarına göre altı yüz kilometre bandına çıkacağı da söyleniyor maksimum olarak şehir içinde, ama altı yüz kilometreye kadar da şehir içinde çıkabileceği söyleniyor. Makyajla birlikte Juniper'de dış dizayn aslında önde arkada komple değişmiş. Yan silüet olduğu gibi duruyor. Herhangi bir farklılık bulunmuyor. Makyajsız versiyonunu tarz olarak çok fazla beğenmiyordum ama bu makyajlı versiyonu daha güzel olmuş. Hatta çok daha güzel olmuş. Bu konuda birçok kişiyle de hemfikiriz diye düşünüyorum. Ön taraftan başlayalım şimdi. Ön tarafta arkadaşlar çok güzel bir ışık çizgisi var. Bunu güzel dizayn etmişler. Cybertruck'larında olduğu gibi. Alt tarafta yine bir ışık hüzmesi var. Uzunlar falan da buradan yanıyor. Ön tarafta bir park sensörü ve arka tarafta bir park sensörü yok. Tesla park sensörü kullanmıyor veya bir radar kullanmıyor. Bütün aktif güvenlikleri ve sensörleri kamera bazlı çalıştırıyor. Bu kamerada ön tarafta aşağıda plakanın altına alınmış. Bu makyajla birlikte gelen bir diğer değişiklik. Yan tarafa geldiğimde tampon altları, dodikler ve marşpiyellerin plastik kaplı olduğunu görüyorsunuz. Güzel on dokuz inçlik jant ve lastikler bulunuyor bu otomobilde. Yanda ütü izleri var. Çamurlukların üzerine özellikle yoğun bir şekilde yapmışlar. Bu da arabayı biraz daha agresif gösteriyor açıkçası. Bu arada Model Y aslında kupe formlu bir araba. Camları açtığınız zaman çıtasız camların olduğunu da görüyorsunuz. Yine yan tarafta dikiz aynaları katlanabiliyor ama üzerinde herhangi bir sinyal aydınlatması yok. Bunlar nerede? Çamurlukların üzerinde kamera ve aydınlatmanın olduğu alanda bulunuyor. Ön çamurlukların üzerinde ve yanda direklerin üzerinde hem kart okuyucu, kartla çalıştırma sistemi olduğu için hem de kameralar bulunuyor. Arkasına doğru geçtiğimde arka tarafta da e, büyük bir değişiklik olduğunu görüyorsunuz. Burada da komple bir ışık havuzu koymuş Tesla tarafı. Şarj girişi değişmemiş, yine aynı yerde. Bagaj kapağı üç parçadan oluşuyor. İşte aydınlatma grubunun olduğu yer var. Üst kısım ayrı, alt kısım ayrı. Eski kullanıcılar bagaj kapağını çok vuruyorlarmış. Bundan dolayı bir geri dönüş olduğu söyleniyor.
Tesla'nın Tesla yazısının olduğu yer yanıyor ama üst kısmı yanıyor. Oraya yansıtılıyor o aydınlatma. Burada o yazının üst kısmında da bir tane arka görüş kamerasını görüyorsunuz. Onu da yukarı taşımışlar. Tamponu çok büyük bir arabanın. Bayağı bagaj kapağının neredeyse üçte birini alan bir tampon yapısı var. Bu tamponun ardında yaklaşık sekiz yüz litrelik bir bagaj alanı var. Elektrikli bir bagajımız bulunuyor. Buradan bagajı açalım. Bagaj alanı oldukça güzel. Halı kaplı her tarafı. Muazzam kaliteli değil ama kötü de değil. Orta üst kalitede bir bagaj alanının olduğunu söylemem lazım. Zeminin altında bir tane göz bulunuyor kablolarınızı koymanız için. Onun ön kısmında daha ince bir göz daha bulunuyor. Burada bagajın pandizotunu güncellememişler eskisi gibi ama bu katlanabiliyor. Katlayıp aşağıya alabiliyorsunuz. Bagaj kapağıyla bağlantı olarak kalkıp inmiyor hala daha. Bagajın sol duvarında kocaman derince bir göz görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de orada iki tane tuş var, onu anlatacağım. Sağ duvarında yine derince bir göz ve düz bir alan bulunuyor. Bagaj kapağının üzerinde bir kapak kapatma tuşu ve bir tane küçük led aydınlatma var. Burası da halıyla kaplanmış. Gelelim sol taraftaki tuşlara. Bu sol taraftaki tuşlardan arka koltukları yatırıp kaldırabiliyorsunuz. Ama Juniper'le birlikte bunu elektrikli yapabiliyorsunuz. Yani bu tuşa bastığınızda soldaki iki koltuğu ayrı, sağdaki koltuğu da tek olarak yatırıp kaldırabiliyorsunuz. Yani elektrikli yatırıp elektrikli kaldırabiliyorsunuz. Gelelim içerisine. Kapı açma dilleri yine aynı. Burada bir değişiklik yok. Şöyle güzel kapıları var. Kapı üstleri yumuşak plastik malzeme. Ne olmuş? Buraya ambiyans aydınlatmalar gelmiş. Orta kısımda komple kumaşla kaplanmış. Bu kumaşı genelde çok beğenmişler ama orta kalitede bu kumaş ekstrada bir numarası yok bana göre. Kolum dayadığım yerler suni deri kaplı. Kapı içi gözleri flok kaplı. Yine elektrikli şuradaki tuşa basarak açıp kapatabiliyorsunuz. Daha doğrusu açabiliyorsunuz. Alt tarafta da manuel açma kolunun olduğu yere bir tane gösterge işareti koymuşlar. İçerisine geçtiğimde iki tane kafalık görüyorsunuz. Ortadaki kafalık da kaldırılabiliyor. Buradaki sırtlıkları yine içeriden de tuşla ayarlayabiliyorsunuz. Sırtlığı biraz fazla da yatırıp dikleştirebiliyorsunuz. Bu da mümkün. Minder kısmının uzunluğunda ciddi bir değişiklik olmamış. Burada delikli deri koltuklar var. İki koltuğun ortasında bir tane kol dayanağı, onun içerisinde de iki tane bardaklık bulunuyor. Ön koltukların arkasında birer tane göz var ve arka tarafta şaft tüneli bulunmuyor. Juniper'in içerisindeyim. Burada baş mesafesi camdan alırsam neden bir sunroof perdesi yok bu otomobilde. Bu arada bu camı da güncellediklerini, artık güneşi daha da fazla kestiğini söylüyor Tesla tarafı. Burada yedi sekiz parmaklık bir boşluk var. Direkten alırsam da dört beş parmak yine gayet yeterli buradaki boşluk seviyesi. Arka koltuklarla ilgili bir güncelleme daha var. Bu da eski nesil Model Y'de beş koltuk ısıtma vardı. Yani arka ortada da vardı. Bu otomobilde önlere koltuk soğutma koymuşlar. Arka taraf iki koltuk ısıtmaya düşmüş. Diz mesafesi ise şöyle. Yani şunun için kusura bakmayın, bu Sivas'ta olduğumuz için kenasavar olarak kullanıyorum. Ortaya geldiğimde orta tarafta bir tane ekran bulunuyor arkadaşlar. Bu ekrandan birçok multimedya ayarını, koltuk ısıtmaları ve havalandırmaları kontrol edebiliyorsunuz. Altında bir havalandırma menfezi, onun altında da iki tane Type-C yer alıyor. Tavan komple cam tavan, zaten açılmıyor. Standart bir tavanı var. Oldukça ferah hissettiriyor. İçerisinde küçülüyorsun bu arabanın. Arkada sağda solda birer askı aparatı ve birer tane led aydınlatma var. Tutamak bu otomobilde bulunmuyor. Bestunların üzerinde ise ayarlı emniyet kemeri mandalları yer alıyor. Öne gelmeden Model Y'de dış dikiz aynaları da karartmalı olarak gönderiliyor. Hemen şuradan kapısını açalım.
Gördüğünüz gibi cam içine gidip dışına gelebiliyor. Kapı üstleri yine suni deriyle kaplanmış. Burada ambiyanslar e, oldukça güzel. Hoparlörler değişmiş. Ambiyansın altına koymuşlar hoparlör kapağını. Güzel olmuş, şık durmuş bence. Kolum dağıtım yerler suni deri kaplı. Yine burada da kapı açma, manuel kapı açma kolunun olduğu yeri böyle bir işaretle işaretlemişler arkadaşlar. Şuradan elektrikli olarak açabiliyorsunuz. Kapı içi gözleri ise flok kaplı olarak gönderilmiş. İçerisine geçtiğimde standart Model Y koltukları yine beni karşılıyor. Burada ekstra bir değişiklik yok. Delikli deri bu koltuklar. Eskisi düzdü. Minder kısmı yine kısa gönderilmiş. Ön iki koltukta da elektrikli ayar bulunuyor. Konforlu iniş biniş de var sol tarafta. Model Y'nin içerisine bindiğimde en büyük farklılık buradaki direksiyonda. Çünkü direksiyon komple değişmiş. Artık daha araba gibi bir direksiyonla karşı karşıyayız. Burada arkadaşlar işte selektör buraya alınmış mesela. Buradan selektör atabiliyorsunuz bir tuşla. Bu çok zor değil. Şuradaki tuşla kameraları komple açabiliyorsunuz. Ekranda gördüğünüz gibi. Buradaki tekerleklerden diğer ayarları atayıp yapabiliyorsunuz. Mesela buradan ses açıp kapama yapabiliyorum. Komple bir L E D var. Konsolla birlikte birleşmiş ve konsolun üst kısmı artık kumaşla kaplanmış. Kapı üstündeki kumaşlarla daha şık durmuş ama kalitesini artırmış diyemeyeceğim. Sadece daha şık durmuş. Gelelim alameti farikasına, orta ekranına. Bu ekranda da herhangi bir değişiklik yok. Vites seçici değişmiş. Vites seçici ya tavandaki şu R tuşuna bastığınızda geriye atıyor veya P'ye atınca P'ye atıyor ya da şuradaki vites seçiciden seçebiliyorsunuz. Bakın buradan ileriye aldığım zaman ileri, geriye aldığım zamansa geri görüş kamerasını açtı. Geri dokununca da parka alıyor hızlı bir şekilde. Burada herhangi bir şey yok. Buna ilk başta ben baktığımda ya dedim saçma sapan bir vites sistemi yapmışlar dedim ama hızlı da alıştım. Böyle de bir durum var. Bunu söylemem lazım. Gelelim ayarlar tarafına. Burada neler var? Burada yine kontrollerden torpido gözünü buradan açabiliyorsun. İşte ne bileyim silecek ayarını, ayna ayarını, direksiyon ayarını buradan seçip direksiyondan yapabiliyorsun. Nöbetçi modu var, kayıt modu var, yıkama modu var. Bunların tamamını aktif kullanıyorsun. Torpidoyu da buradan açıyorsun. Ön bagajı ve arka bagajı buradan açman yine mümkün. Kilitleri de buradan kapatabiliyorsun. Bu arada bu otomobilde ön tarafta da bir bagaj alanı var. Orada bir hayli bir şey sığıyor. Yine dinamikler, şarj, otopilot olarak burada ayarlar var. Opsiyonları tabii var bu otomobilin. Rejen ayarı yine iki mod olarak gönderilmiş. Çekiş kontrol modu, direksiyon sertlik ayarı ki direksiyonda da farklılık var, ondan bahsedeceğim. Şarj ayarlarını yapabiliyorsunuz. Otopilot ayarlarını burada yapabiliyorsunuz. Işık ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu otomobile ekstra olarak bir mod gelmiş. Bu mod da yanlış hatırlamıyorsam diğerlerinde yoktu. Aksesuar. Bunda da şöyle araması güzel. Aksesuar gücü. Bu modu şöyle i'ye basalım. Ne diyor burada? Batarya yüzde yirminin üzerindeyse telefon, şarj aletleri, U S B girişleri, on iki volt çıkışları tamamı etkin olarak kalır. Arabayı terk etsen de diyor. Bu da güzel bir özellik. Kameralar e, güzel ama sanki bana biraz güncellenmiş gibi geldi. Bu otomobilde şöyle geriye atayım. Bu otomobilde kameraları zaten eskisinde kameraları çok güzeldi. Bu otomobilde de bir hayli beğendiğimi söylemem lazım. Buradaki multimedya ekranında çok böyle afaki bir fark yok ama daha güzel dokunmatiği varmış gibi de hissettim. Buradan şuradaki kısa yol tuşundan arka taraftaki ekranda kontrol edebiliyorsunuz. Böyle de güzel bir tarafı var. Yine menüyü buradan açıyorsunuz. Ee, ön koltuk soğutmaları, iklim ayarlarını silecek hızlı ayarlar burada. Diğer ayarlar da burada bulunuyor. Navigasyonda bir değişiklik keşfettim bu otomobilde. Hemen şunu indireyim. İndirdikten sonra navigasyondan da dur bir D'ye takalım. Navigasyonda da belli başlı modlar var arkadaşlar. O modları da heh, şurada. Evet. Şuna bastığım zaman hava durumunu, bulut durumunu, yağış durumunu falan burada görebiliyorsun. Güncellemeyle bu eskilerinde gelmiştir belki. Geçen hafta kullandım en son bir hafta boyunca. Burada işte şarj noktalarını falan bulabiliyorsun gibi ayarları var. Ama o hava durumu gerçekten güzel. Juniper'de tespit ettiğim farklılıklar bunlardı. Şimdi Tesla'nın araçları üzerinde çok fazla böyle teknik bilgi olmayan, broşürler paylaşılmayan, biraz keşfetmeye açık olan otomobiller. Bu otomobilde öyle bir otomobilde keşfedebildiklerimi size burada aktardım olduğu gibi. Bunun yanında bu e, eğlence modları vardı. Eğlence moduna da birkaç tane e, farklılık gelmişti. Gökkuşağı modu galiba o da eskisinde yoktu diye düşünüyorum ama bizi burada ilgilendiren kısım menzil biraz daha artmış, önlere koltuk soğutma gelmiş, iç tasarım değişmiş, direksiyon değişmiş ve direksiyonun yumuşaklığı değişmiş. Şimdi önceki versiyonda sertti direksiyon. Her modda sert bir direksiyonu vardı. Bunda da sert ama daha yumuşak bir direksiyon bulunuyor. Yani kullanımı direksiyon anlamında biraz daha konforlu. Peki şimdi sürüşe geçelim. Sürüş tarafında da konfor farklılıkları gerçekten var mı yok mu? Bunlardan bahsedelim. Hadi gidelim. Evet, Juniper'im de Juniper'im diyorum. Şimdi bozuk bir yolda başladık, tamam mı? Bu arabayla ilgili Tesla'nın kendi sitesinde de nadir yazan şeyler var. Bunlardan bir tanesi de arabanın daha konforlu ve daha yumuşak olduğuna dair verilen bilgiler. Önceki Model Y sert bir otomobildi. Bu yani ağırlığını net hissediyordunuz. Hem süspansiyondan hem performansından. Bu otomobili bak şu an böyle çok kalın taşlı çakıllı bir yolda götürüyorum. En az otuz otomobille geldim, geldim geçtim ben bu yoldan. Gerçekten öncekine göre net bir şekilde daha konforlu hissettirdiğini söylemem gerekiyor. Ama buradaki konfor düzeyi hani inanılmaz konforlu, muhteşem bir yapısı var değil. Daha konforlu, daha güzel ama tabii ki bundan daha konforlu otomobiller de var. Ney mesela? Elektriklilerde Volkswagen I D yedi. Bu arabaya, bu arabaya yakın ama onun kadar değil. Veya B Y D'nin bir Seal'ı, bir Han'ı bu otomobilden daha iyi ama bu arabada onlara yakın seviyede konforlu. Bunu söylemem lazım. Aralarında fark var. Bunu hissedersiniz ama ikisi de kabuldür. İkisi de belli bir seviyenin üzerindedir. Bu otomobilde de öyle, onu net söyleyeyim. Direksiyonu yumuşamış. Daha da güzel bir hale gelmiş bu direksiyon bu arada. Beğendim ben bu direksiyonu. Bir de şey, öbürü de düzdü ama böyle dümdüz önümde çok hoşuma gitti benim. E, selektör tuşu çok kızmıştım ilk başta, öyle selektör mü olur diye de bu da baya kolay. Bu da hoşuma gitti. Bu da güzel. Sinyal kolu mesela. Sinyal kolu birazcık değişmiş bu arabada.
Ee, ince de bir kol bu kol. Ama kullanması konforlu, kolay. Bu arada sağa sola sinyal verdiğinizde bu otomobilde kamerada bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Sağda solda bilginiz olsun. Buna da alışınca hoşunuza gidiyor. Başka bir arabaya bindiğinizde bu özelliği arıyorsunuz. Hyundai'lerde var, Tesla'larda var, bazı Honda, Honda modellerinde var bu özellikte. Honda'da herhalde iki tarafta yoktu da bunda iki tarafta da var. O güzel. Peki şimdi şuradan bir yola çıkalım. Ben bu arabanın teknik verilerinden az bahsettim. Motor gücünü söylemedik. iki yüz on sekiz beygir gücünde ve dört yüz yirmi Newton metre torkunda bu otomobilin üzerindeki tek motor arkadan itiş. Şöyle gaza bir basayım sonuna kadar. Evet. yüz kilometre hızlara geldik. Bu arada kör nokta uyarı sistemleri artık şuradaki tweet kapaklarını, bunlar da yumuşak kumaş malzeme. Şurada yanıyor, görüyorsunuzdur muhtemelen. Bunların içinde yanıyor. Küçük ama kırmızı ve şey yandığı için, tok yandığı için hissediyorsun, görüyorsun onu. Mesela şuradan bir geçelim tekrar. Şu arabayı geçtiğimizde yine yanacak. Siz de muhtemelen kameradan seçeceksinizdir onu. Evet, şöyle geçelim. Baktı, gördüğünüz gibi orada gözüküyordur diye tahmin ediyorum. Model Y'de bu ambiyans aydınlatmaların renkleri değişebiliyor. İşte bunu farklı şeylere bağlayabilir. İşte gökkuşağı modunu açıyorsun mesela. Buradaki renkler de yol ilerledikçe değişiyor gibi farklı seçenekler mümkün ve var. Yine uzaktan bağlantı seçeneği eskisinde olduğu gibi var. Her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Ee, o da güzel. O da hoş. Aksesuar modunu koymaları çok çok hoşuma gitti benim. Öbüründe yoktu, diğerinde yoktu diye hatırlıyorum ama buna da tam emin olamadım yani. Ama galiba benim hatırladığım doğru. Bu arabada gelmiş. Bu da hoşuma giden bir detay oldu. Elektrikli otomobillerde bu mod çünkü çok fazla işe yarıyor. Peki gelelim aracın yalıtım tarafına. Yalıtımda farklılık var mı? Abi bu arabanın yol sesi azalmış. Rüzgar sesi azalmış. Rüzgar sesinde bak şimdi mesela gazlıyorum. Bak. yüz yirmi. Burada başlıyor. yüz yirmi bir, yüz yirmi ikilerde başlıyor. Nereden başlıyor? Önden hafif yol sesi gelmeye başlıyor. Artarak geliyor tabii ki hızlandıkça ve rüzgar sesi gelmeye başlıyor. Yalıtım anlamında gerçekten de bir önceki nesline göre daha güzel bu araba. Ama e, yine yüz yirmi kilometre bantlarında ses de geliyor. Hani onu da söyleyeyim ama daha güzel mi? Kesinlikle daha güzel. Daha rafine hissediyorsun arabanın içerisinde. E, daha çok hoşuma gittiğini söylemem lazım. Yol sesi tarafında, yol sesi tarafında da e, azalma var. O da belirgin bir şekilde azalmış. seksenlerden sonra hafif hafif geliyor ama yine çok fazla gelmiyor. Yol sesi anlamında da bu araba gerçekten diğerine göre avantajlı. Şu an ikinci elde standart range, yani standart standart range'i aşağı yukarı bir milyon yedi yüz bin liraya, bir milyon altı yüz elli yedi yüz elli arasına diyeyim alabiliyorsunuz. Bu araba bir milyon sekiz yüz kırk dört bin lira. Hadi bir dokuz diyelim. iki yüz bin liralık farkı eder mi? Ya bu araba yüzde kırk vergi dilimiyle gelseydi ben şey derdim, o kadar farkı verecek bir şey yok arabada derdim.
Ama şimdi altı yüz bin liralık bir fark yerine iki yüz bin liralık bir farkla bu arabayı alıyorsan, işte koltuk ısıtması için daha güncel, e, buradaki e, multimedyası için ki güncellenebiliyor. Diğerinde gelir mi bu özellikler yüksek ihtimalle ama ve bu yalıtım seviyesi için, tarzı için bakınca çok az bir fark ödüyorsun. Daha doğrusu ederi kadar fark ödüyorsun. Biz çünkü ederi kadar hiçbir şeye fark ödemediğimiz, genelde daha fazla ödediğimiz için azmış gibi geliyor. Hani bu iki fiyat kıyaslandığında da bu araba daha mantıklı. yüz elli iki yüz bin liralık bir fark var. Çok ciddi bir farklılık da yok iki otomobil arasında. O yüzden bunu tercih etmek daha mantıklı. Bir de bu otomobili alan insanlar açıkçası tercih olarak veya e, çok koyu Tesla kullanıcısı olarak da alan var tabii ki ama bir o kadarı da, yani bir yarısı da arabayı satmak için alıyor. Arabayı satmak için alıyor. Bu da e, memleketin bir gerçeği. yüzde kırka çıkarsa satarım diyor. iki bin elliye, iki bin yüze, iki bin yüz elliye şu an e, Juniper arayan bir sürü de bana yazan, abi etrafında var mı diyen bir sürü de adam var. Yani abi tamam o kadar da ya denk gelmiyorsa gelmiyordur. Yapacak bir şey yok yani, ille de bu arabayı alacaksın diye bir şey yok. Ben şahsen böyle düşünüyorum. Peki şimdi bu otomobilin yol tutuşundan, sürüş karakterinden, e, tüketiminden bahsedelim. Şimdi bu arabada sürüş karakteri değişmiş. Daha yumuşak bir araba olmuş ve bu gerçekten yani bir Model Y kullanıcısının çok hoşuna gidecektir bindiğinde. Direksiyon kesinlikle daha güzel. Ee, burada netlikte ciddi bir farklılık görmedim ben ama şey de güzel, yumuşaklık da güzel. Çünkü öbürüyle bazen mücadele ediyordun şehir içinde kullanırken, öyle bir dezavantajı vardı. Bu otomobilde yok. Sürüş tarafında, tutuş tarafında zaten güzel bir arabaydı ama elektriklerde şöyle bir şey var. Bu araba arkadan itiş. Tork dört yüzün üzerinde. Şanzıman gecikmesi yok. Gaza şöyle dokundun mu torku veriyor. Bu arabayla böyle bir viraj kasmak performans zaten elektriklinin doğasına aykırı. Elektrikli kullanan adam sakin adamdır bana göre. Çok güçlü arabayla da işi yoktur. Elektrikler daha güçlüler evet ama daha ağırlar zaten. E, o yüzden güçlü olmak da zorundalar. E, ama baktığım zaman virajlarda bu araba bir tık daha yan yatıyor diğerine göre. Daha doğrusu şöyle oluyor. Bu araba virajlarda kendisini daha çok hissettiriyor. Sınırlarını daha önceden size söylüyor. Bu da benim hoşuma giden bir detay oldu açıkçası. Bunu söylemek istiyorum tekrar burada. Şimdi şurada duracağım ve bu otomobille gaza sonuna kadar sardık. Basacağım. Performansına bir bakalım. yüz, yüz otuz çektim, tekrar bastım. Bak burada ses var ama yine iyi. Çektim, tekrar bastım. Performans olarak gayet güzel ve gayet yeterli olan bir otomobil.
Tesla'ların rejenleri güzel çalışıyor. Ama şu pedal shift'te bir mod, üç beş tane mod, bir otomatik mod, onun arkasına üç dört tane mod. Bu modları isterim. Yani bu otomobilin eksiklerinden bir tanesi de bence odur. Bu otomobilde gel güzel çalışıyor, sıkıntı yok, alışıyorsun. Ama e, isterim. Tesla şöyle bir araba aslında. Otomobil kullanma kültürünü değiştirmeye çalışan bir marka bu marka. Yapıyor da bunu, alışıyor da insanlar. Alıştıkları zaman burada ayrı bir hava oluşuyor. iPhone'lar gibi. Yani Android'den veya işte önceden farklı yazılımlardan geçiyordun. Garipsiyordun, sınırları var yazılımın vesaire ama alışıyordun, seni kendi içerisine alıyordu. Onun sonrasında diğerlerini kullanmakta zorlanıyordun. Bu otomobilde tam olarak öyle. Genel bir Amerikan tarzı diyebiliriz belki. Gelelim tüketim tarafına. Şimdi Tesla tarafı bize diyor ki bu araba on üç nokta dokuz, yani on dört kilowatt tüketir. altmış kilowatt bataryası vardır, beş yüz kilometre gider. Şimdi bunun ikisini change ettiğimizde on dördü beş ile çarptığımız zaman yetmiş kilowattlık bataryasının olması lazım. Burada bir e, ayrılık var. Yani matematiksel bir uyumsuzluk var. Bu elektrikli otomobil üreticilerin tamamının verilerinde var. Tesla'da da var. Burada da bir ayrılık, bir değişiklik, bir farklılık yok. Şimdi bu araba bir önceki nesline göre tabii daha fazla aksesuar, daha fazla şeyle gelmiş. İşte arka tarafta ekran var, bunun bağlantısı, şusu busu vesaire. iki ton. Bir öncekine göre yaklaşık seksen kilo civarında daha ağır olan bir araba. Bataryası da iki buçuk kilowatt daha fazla. Bir bataryaya vurduğumuzda aşağı yukarı aynı yakıtı tüketeceğini tahmin ederiz baktığımızda. Sistemde birazcık güncelleme, aerodinamik yapıda birazcık güncelleme olduğunu düşünürsek biraz daha aşağı indirebilir diyebiliriz. Ama bunun verisi, Juniper'in verisi bir önceki nesilde neredeyse aynı. Çok ciddi bir farklılıkları yok. Hem batarya ağırlığı hem işte buradaki aksesuarların ağırlığı ekstra bir ağırlık getirdiği için daha verimli hale getirseniz de bataryayı kırlayıcık büyütseniz de aşağı yukarı aynı yakıtı tüketiyorsunuz. Bu da şöyle, şehir dışına çıktığınızda on sekiz kilowatt, on dokuz kilowatt, bazen işte gazlarsanız yirmi kilowatt civarında bir tüketime tekabül ediyor. Uygun bir yolda kullanırsanız bu arabayı şehir dışında on altılara da düşürmeniz mümkün. Şehir içerisinde kullandığınızda da genelde on dört, on beş, on altı kilowatt civarında bir e, enerji tüketimi sarfiyatı da bir önceki nesli gibi çok ciddi bir farklılık yok. Temel olarak e, konfor düzeyinde artış olan, sistemleri daha güzelleşen, arkasına ekran gelen, koltuk soğutma eklenen, çok daha güzel gözüken bir otomobilde beraberdik ve bunun için ödediğiniz fark aslında ederi kadar bir fark. E, o yüzden Juniper'i ben kesinlikle beğendim. Sahibi olmak da isterdim net bir şekilde. Kullanımı gayet güzel. Şehir dışına çıktığınızda bu arabayla rahat bir şekilde üç yüz üç yüz elli kilometre arasında bir e, menzil elde edebiliyorsunuz. Şehir içinde dört yüz dört yüz ellileri zorlayabiliyorsunuz.
Eğer uygunsa kullanım şartlarınız beş yüzü de şehir içinde alabiliyorsunuz. Gayet güzel. Şehir dışı yolculuk için üç yıldız verdiğim, ısı pompası da olan, e, bu arada bunu da söyleyeyim, çok da verimli çalışıyor bu arabanın ısı pompası. Güzel bir arabayla birlikteydik. O zaman Özmerve Oto'ya tekrar teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın. Benim beş yüz bin, bir milyon yapalım. beş yüz bin abone hedefim var. Ona da çok az kaldı. Birlikte o hedefe ulaşacağız diye düşünüyorum. Umarım keyifli bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.